Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Serimize deneme 11 ile devam ediyoruz ve bu serimizi dediğimiz gibi sınava kadar olan süreçte, yani yaklaşık olarak çarşamba ya da perşembe günü hedefliyorum ve her gün bir deneme paylaşıyoruz özellik olarak. Evet, Türkiye 26-45 doğu boylamları arasında yer alır. Yalnızca bu bilgiden yola çıkılarak, hangisine ulaşılamaz? Ki 26-45'e baktığımızda sıfırın doğusunda yer alıyor Türkiye ve Greenwich başlangıç meridyeni 0. Bunun doğusunda yer almakta ki şu kısım doğu yarımküre, şu kısımda ise batı yarımküreyi görüyoruz. En doğusu ile en batısı arasında 1 saat 16 dakika ki 26-45 burada verilmiş. 19 boylam çarpı 4 76 dakika, yani 1 saat 16 dakika. Tarih değiştirme çizgisine göre batıda kalır. Ki özellik olarak baktığımızda sıfırın antimeridyeni olan 180 derece boylamı bizim tarih değiştirme çizgimizdir. Doğusunda ve batısında tarih bir gün ileri ya da geri olur. Ki burada tam tersinden baktığımız için sağ tarafa bu sefer batı, sol tarafa doğu yazıyoruz. Buna göre bakıldığında tarih değiştirme çizgisine göre batıda kalıyor ama Greenwich'e göre doğuda kalan bir ülke diyebiliriz. Bu da doğru bilgi ve buradan çıkartabiliyorum. Yani doğru bilgi dışında yalnızca dediği için buradan bunu bulabiliyorum. Ulusal saatini 45 derece doğu boylamı Iğdır'a göre yapar. Bu doğru bilgi ama sadece 26-45'i bilerek ben hangisini kullandığını söyleyemem. Çünkü daha önceden 30'u da kullanıyorduk biliyorsunuz. Ki belki 30'u tercih edecek, 45'i tercih etmeyecek, onu bilemeyiz. Yani bu bilgiden ben buna ulaşamadım ama bu doğru bilgi. İkinci ve üçüncü saat dilimlerinde toprakları bulunur. Nereden buluyoruz ki dünya üzerinde 24 saat dilimi var. 15'er derece aralıklara ayrılmış ve bana boylamı verdiğinde, burada boylam değerlerini verdiğinde ben buradan saat dilimini bulabiliyorum. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Dediğimiz gibi yalnızca bu bilgiye bakarak böyle bir sonuca gittik. Onun altını çizmiş olduk. Aşağıda Türkiye haritasında bazı dağlık sahalar numarayla gösterilmiştir. Haritadaki dağlık sahalardan hangisinin bulunduğu alanda kıyı ile iç kesim arasındaki ulaşım gelişmiş değildir? Ki burada baktığımızda özellik olarak kıyı ile iç kesim arasının burada bazı geçitler ve tüneller sağlayabiliyor. Ki geçit ve tüneller yardımıyla gelişmiş bir sistem oluyor tabii bu alanlar için. Özellikle bunu söyleyelim. Mesela Kop ve Zigana geçitleri 5 numara, özellikle İran'ın transit ticaretinde Trabzon limanının ön plana çıktığını biliyoruz. Burada ulaşım Bu geçitlerin sayesinde daha fazla gelişmiş. Bunun yanında 2 numara Gülek, yine Çubuk geçitleri bu alanlarda bu geçitler sayesinde biraz daha fazla gelişmiş diyebiliriz. İç kesimlerle bağlantı biraz daha kolay diyebiliriz. Bunun yanında 3 numaralı alandaki Batı Karadeniz kısmı verilmiş. Batı Karadeniz kısmı dikkate alındığında bu alanda özellikle bazı geçitleri yine görüyoruz. Ama 1 numara için aynı şeyi söylemek mümkün değil. O yüzden doğru cevabımızın burada A şıkkı olduğunu söyleyelim. Tabii hepsinde dağlar kıyıya paralel ancak geçit dediğimiz gibi tüneller burada ulaşımı biraz daha geliştiriyor. Ona göre baktık. Yoksa. Evet, diğer sorumuza geldik. Türkiye'deki doğal afetler birden fazla bölgede görülebilmekle birlikte afet bölgesi olarak adlandırılan bölgelerde daha fazla görülmektedir. Aşağıdaki bölge ve en fazla görülen afetlerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Heyelan en çok Karadeniz, çığ en çok Doğu Anadolu, kuraklık daha çok Güneydoğu Anadolu. Orman yangınlarına baktığımızda özellikle Akdeniz ve Ege ki Muğla gibi alanlar biliyorsunuz öne çıkıyor. Deprem İç Anadolu ki deprem riskinin az olduğu yerlerden birisi olduğu için yani görülmez demiyoruz. Diğerlerine göre daha az olan yerler arasında sayılabiliyor. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Tabii en fazla görülen demiş. Mesela Ege, Marmara gibi alanlar, Doğu Anadolu gibi alanlar daha çok görüldüğü yerleri oluşturuyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de göllerden çıkan akarsular üzerinde kurulan santrallerden elektrik üretilmektedir. Aşağıdaki göllerden hangisi bahsedilen özelliğe sahip değildir? Ki burada özellikle baktığımızda Çıldır, Tortum, Hazar, Kovada, Eğirdir gibi gölleri örnek verebiliriz. Ancak Van Gölü'nden böyle bir üretim söz konusu ya da buradan çıkan bir akarsu kol yardımıyla üretim söz konusu değil. Çünkü Van Gölü kapalı havza özelliği gösteriyor. Akarsular buraya geliyor, yani buradan çıkmıyor. Çünkü dışarı çıkıp suları devinim olursa tatlı oluyordu. Sodalı bir özelliğe sahip ki burada böyle bir üretim yapılmıyor. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki Türkiye haritasında bazı alanlar numaralarla gösterilmiştir. Haritadaki numaralı alanlardan hangilerinin toprak türünün benzer olduğu söylenebilir? Ki iklime göre zonal topraklara baktığımızda özellikle 4 numarada görülen toprağımız Terra Rossa toprakları olarak dikkate alınabilir. Bunun yanında Mersin çevresinde dikkate aldığımızda biz Silifke'de ve Çukurova çevresinde alüvyal toprakları görüyoruz. Çünkü burada delta ovalarımız var. Seyhan, Ceyhan ve yine buradaki Göksu nehirleri burada delta oluşturmuş alüvyal toprakları görüyoruz. Yani burada Akdeniz iklimi olmakla birlikte terra rossalar bu alüvyal alanlarda görülmüyor.
3 numara Bafra Çarşamba ki orada Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın getirdiği önemli delta ovalarını ya da oluşturduğu delta ovalarını sayabiliriz. Burada da alüvyal topraklar. 1 numara vertisol dediğimiz dönen toprak taş doğuran şeklinde geçiyor. Ayçiçeği tarımı için uygun oluyor. O yüzden burada alüvyal ortak olduğu için 2 ve 3 yani C şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Türkiye arazisinin yüksek ve engebeli olması yukarıda verilen özelliklerden hangileri üzerinde olumsuz etki yaratmaktadır? Hidroelektrik enerji potansiyelini arttırdığı için olumlu. Kış turizm potansiyelini arttırdığı için olumlu. Yayla turizmini geliştirdiği için yine bu yüksek alanlar olumlu. Ulaşım sistemleri için maliyeti arttırdığından dolayı, yine zorlaştırdığından dolayı ulaşımı bu olumsuz. O yüzden olumsuz etki yaratmaktadır dediği için yalnız 4 A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki Türkiye haritasında bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. Haritadaki numaralı yerlerden hangisi karstik kayaçlardan jipslerin yaygın olduğu bir yerdir? Türkiye'de jips en çok İç Anadolu'da bulunuyor. Özellikle Sivas çevresine doğru jips alanlarının daha geniş olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında Çankırı çevresi yine dikkate alınabilir. Sivas çevresi verildiği için 2 numarada doğru cevabımız B şıkkı oldu. 3 numara kalker, kireç taşının yoğun olduğu yer. Jips diyorsa daha çok biz İç Anadolu'yu ve Sivas çevresini alıyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de Cumhuriyet dönemi boyunca nüfusun gelişimi ve değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Periyodik nüfus sayımları 1935 yılında başlamıştır. Ki ilk olarak 35'te başlamış ve 5 yılda bir yapılması kararlaştırılmış. Yani belli periyotlarla, belli aralıklarla bu özellikle 90'a kadar devam etti 5 yıllık periyotlarla. 90'da yine alınan kararla 10 yıla çıkarılmıştı. Daha sonra yine sistem değişti ve 2007 yılı itibariyle her yıl artık sayılmaya devam ediyor. Bu doğru bir bilgi. Nüfus artış hızı her dönemde aynı olmamıştır. Özellikle 40-45 döneminde 2. Dünya Savaşı sebebiyle azalmıştı. 60'larda en yüksek seviyeye ulaşmıştı. 60'tan sonra iki dönemde en önemli sebep olarak Avrupa'ya işçi göçleri sebebiyle nüfus artış hızı düşmüştü. 2020 yılında en düşük seviyeye ulaşmıştı. Binde 5.5. 2021'de tekrar bir artış yaşanmıştı. Nüfus miktarı ve yoğunluğu daima artış gösterdi. Sayım dönemlerine göre böyle bir bilgi alınabilir. Nüfus artış hızının en düşük olduğu dönem 40-45 değil artık 2020. Çünkü korona etkisi, tabii Covid etkisiyle bu önemli bir sebepti. Bununla birlikte bir hızlı düşüş yaşadık ve 2020 en düşük olduğu dönem oldu. 2020 öncesinde bu bilgi doğruydu ama şu an için değil. 1997 yılında seçmen sayısını tespit etmeye yönelik bir sayım daha yapılmıştı. Ki normalde 90'dan sonra 10 yılda bir yapılmasına karar verilmiş ancak 97'de istisnai bir durum olarak dikkate alınmıştı. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Türkiye'de Cumhuriyet tarihi boyunca dış göçler yoğun olarak yaşanan bir olgudur. Aşağıdaki dış göçlerden hangisi diğerlerinden daha önce yaşanmıştır? Batı Trakya Türk göçleri ki Türk tarihine baktığımızda özellikle yıl olarak dikkate alındığında 1989 döneminde karşımıza çıkıyor. Ki Cumhuriyet tarihinde ilk olarak Lozan Antlaşması ile mübadele göçleri yaşanmıştı. Daha sonra dikkate alınan önemli göç Hatay'ın anavatana katılmasıydı 1939 yılında. Suriyeli sığınma göçleri tabii ki şu anki 2011 ve sonrası dönemde karşımıza çıkıyor. Bu zaten en yeni olanlar arasında. Almanya'ya olan işçi göçleri tabii belli dönemler var. Özellikle 1960'tan sonra Avrupa ki Almanya baştaydı. Bunun yanında 1980'lerde yine önemli bir göç yaşanmıştı 80 sonrasında. Ama 1960'ta da birinci göç dalgasını aldığımız için bu dikkate alınabilir. Orta Asya dikkate alındığında 1980'lerde yine karşımıza çıkıyor. Iraklı sığınmacı göçlerini dikkate aldığımızda bu da daha yeni 90'lı yıllarda karşımıza çıkan bir göç hareketini oluşturuyor. O yüzden burada en eski olan 60 dönemine karşılık gelen Almanya'ya olan işçi göçleri olmuştur. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki Türkiye haritasında bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. Haritadaki numaralı yerlerden hangilerinin kırsal kesiminde ahşap meskenler yaygın olarak rastlanan bir özellik taşımaktadır? Ki Türkiye'de en çok Doğu Karadeniz, daha sonra Batı Karadeniz gibi alanlarda karşımıza çıkan ahşap evleri görüyoruz. 1 numaralı alanda kerpiç, 2 numaralı alanda kerpiç, çünkü bu alanlar kurak alanları oluşturmakta. O yüzden 3 ve 4 yani E şıkkını burada doğru cevap olarak alabiliriz. Aşağıdaki Türkiye haritasında bir tarım ürününün üretim alanları verilmiştir. Haritadaki taralı alanlar dikkate alındığında bu tarım ürününün aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Zeytin ki İç Anadolu'da yetişen bir tarım ürünü değil, kış ılıklı istiyor. Fındık nem ve yağış isteği olan bir ürün. Zaten özellikle Doğu Karadeniz kısmı olsun, bunun yanında Sakarya çevresi olsun yoğun bir şekilde gösterilmesi gerekiyordu. O yüzden onu da eledik. Turunçgiller yine İç Anadolu'da olmaz. Yani burada İç Anadolu'yu söylüyorum ama Doğu Anadolu kısmında da yine dikkate alamıyoruz. Çünkü kış ılıklığı istiyor. Bunun yanında özellikle Trakya kısmı yoğun olduğu alanlar arasında, yani koyu renkle taranmış. Ki o yüzden elmayı da eleyebilirim. Çünkü Isparta çevresi elmada daha yoğun bir şekilde taranması gerekiyordu. Ayçiçeği biliyorsunuz ki bu alanlar ön planda Trakya. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Doğu ve Batı Karadeniz'de her mevsim yağıştan dolayı güneşlenme süresi az olduğu için ayçiçeği tarımına uygun alanları da görmüyoruz.
Türkiye'deki ormanlar doğrudan ve dolaylı olarak katkı sunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi ormanların doğrudan faydaları arasında sayılamaz? Yakacak odun elde etme, telefon ve elektrik direği elde edilme, mobilya ve kereste ham maddesi olma, selüloz ve kağıt elde edilmesi bunlar doğrudan. Ama sel ve taşkınları önlemesi dolaylı bir özelliktir. Çünkü kökleriyle yüzeydeki suyu yer altına sızdırıyor. Böyle bir özelliği var. Diğerleri direkt doğrudan ama D dolaylı olduğu için doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafikte bir hayvan türünün Türkiye'de en fazla yetiştirildiği iller verilmiştir. Grafikteki illere göre bu hayvan türünün aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Diyarbakır'ın birinci olduğu bu hayvancılık türü ipek böceğidir. Yaş koza üretiminde Diyarbakır birinci sırada gelmektedir. Sığır sayısına baktığımızda Konya, koyun sayısında Van, kıl keçisinde Mersin, arıcılık, tabi bal üretimi dersek arıcılık için, çünkü arıcılıkta birden fazla özellik söz konusu, ürün söz konusu. Ama bal üretimi dersek bu yıl itibariyle Adana birinci olmuştu 2021 verilerine göre. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin enerji üretimi ve ısınma amacıyla ithal ettiği doğalgaz boru hatlarıyla taşınmaktadır. Yukarıda verilen doğalgaz hatlarından hangisiyle Rusya'dan doğalgaz ithal edilmektedir? Batı Trakya Rusya'dan gelen ve Trakya'dan Türkiye'ye giriş yapan bir doğalgaz boru hattıdır. Mavi akım Karadeniz altından geçerek Samsun'a ulaşan yine Rusya'dan gelen bir doğalgaz boru hattıdır. BTE dediğimiz Bakü Tiflis Erzurum Azerbaycan'dan geliyor. Doğu hattı dediğimiz İran gibi ülkelerden gelen bir hat. O yüzden burada 1 ve 2 yani B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdaki Türkiye haritasında bazı merkezler numaralarla gösterilmiştir. Haritadaki numaralı merkezlerden hangisinde tarımda alet ve makine kullanımı oldukça güçtür? Ki burada 5 numara Ergene Havzası düz ovalık bir bölge. 4 numara bakıldığında Tuz Gölü'nün batı kısımları verilmiş. Yine bu alanlar düz. 2 numara Bafra düz. Bunun yanında 1 numara yine düzlük alanlardan oluşmakla birlikte 3 numara Menteşe dağlık engebeli olduğu için burada makine kullanımı daha güç olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de her tarım ürününün her bölgede olmaması ve sanayi tesislerinin dengeli dağılmamış olması aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Ki farklı alanlarda farklı şekilde tarım ürünü, farklı alanlarda sanayi tesislerinin çok olması ve diğer alanlarda daha az olması, ticaretin, iç ticaretin gelişmesine katkı sağlayan bir faktördür.
Üretilmeyen tarım ürünleri, üretilmeyen bir bölgedeki tarım ürünü dışarıdan buraya gelecek. Başka yerde üretiliyorsa, farklı tarım ürünleri farklı bölgede ise burada tarıma dayalı ticaret gelişecektir. Yani ticaretin ülke içinde hareketli olması, iç ticaretin gelişmesi bu farklılıklarla birlikte daha da artmış, gelişmiş. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye 1941 yılında 7 coğrafi bölge, 21 alt bölgeye ayrılmıştır. Coğrafi bölgenin sınırları çizilirken yukarıdakilerden hangileri dikkate alınmamıştır? Bitki ve toprak yapısı fiziki faktörler içerisinde dikkate alınmış. Yer şekilleri dikkate alınmış. Dil ve kültür özellikleri beşeri faktörler içerisinde dikkate alınmış. Ancak yüz ölçümleri dikkate alınan bir kriter olmamış. Nüfus miktarı da değiştiği için bunlar da bir kriter oluşturmamış o dönemde. O yüzden 3 ve 4 E şıkkı doğru cevabımız oldu. Kömür kullanımının fazla olduğu yerlerde Londra tipi hava kirliliği önemli bir sorun haline gelmektedir. Aşağıdaki kentlerden hangisinde Londra tipi hava kirliliği önemli bir sorun teşkil etmektedir? Ki burada bakıldığında kömür kullanımının fazla olduğu diyor. Ki kömür kullanımı Türkiye'de tabi lignit kömürü ve yine baktığımızda taş kömürü gibi önemli yeraltı kaynakları bulunuyor. Ama burada özellikle Tavşanlı, Seyit Ömer, Demirsaz gibi önemli termik santrallerin lignitle, kömürle çalışan santrallerin bulunması bu alanlar içerisinde en fazla kirliliğin burada olduğunu bize gösteriyor açıklamaya göre. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.